Günaydın arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tekrar dersi kareköklü sayılar üzerinde işlemler yapacağız. Önce yine en baştan karekök nedir onunla ilgili tanımlar yapacağız. Bakın, tanım olarak baktığım zaman verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma işlemi denir ve karekök sembolüyle gösterilir. Kural, sembolü, karekök sembolü bir sayının pozitif karekökünü bulmak için kullanılır. Bir sayının karekökü pozitif bir sayıdır. 8. sınıf için kural böyle. Kareden kareköke. Neden karekök işlemi gerekir? Neden ihtiyaç duyulmuş? Ona bakarız şimdi. Kare şeklindeki bir masanın alanını bulalım. Kenarları 5'e 5 olan bir kare masanın alanı nedir? 25'tir. Şimdi buradan hareket ederek biz karenin alanı kenar uzunluğunun kendisiyle çarpımı sonucu bulunur. Karenin alanı 5 çarpı 5'ten 25 santimetre kare olduğunu biliyoruz. Alanı 25 santimetre kare şeklinde masanın bir kenar uzunluğu bulmak istersek, işte karekök olayı buradan gelmektedir. Alanı verilen bir karenin bir kenarını bulma işlemine biz karekök alma işlemi diyoruz. Buradan alanı 25 santimetre bir kare şeklindeki bir masanın bir kenar uzunluğu bulmak için 25'in karekökü alınır. Karekök 25'ten 5 olarak bulunur. Karekök 5, 25, 5. Bu sonucu nasıl birlikte bulduk inceleyelim. Karekök ne demek? Karekök bir sayının 1 bölü 2. üssü yani kuvveti demektir. 1 bölü 2. kuvveti demek. Buradan hareketle kök 25, 25'in 1 bölü 2. kuvveti. 25'i nasıl yazıyorum ben üslü olarak? 5'in karesi 1 bölü 2. kuvveti. Burada bunlar birbirini götürecektir. 2 ile 1 bölü 2 işlemi götüreceğine göre 5 elde etmiş olacağım. Tekrar edelim, pekiştirelim şimdi. 25, 5'in karesinin karekökü. Burada örnekte olduğu gibi bakın. Bu 2 ile 1 bölü 2 birbirini götürecek. Buradan sadeleştirirsek 5 elde edeceğim. 36 ne demektir? 36'ya baktığım zaman 36'nın karekökünden 1 bölü 2. kuvvet götürecek 6. 49'u yapacak olursak 7'nin karesi, 7'nin karesinin 1 bölü 2. kuvvetinden 7'yi elde etmiş olacağım. 64'e bakacak olursam 8'in karesi, 8'in karesinin 1 bölü 2. kuvvetinden işlemi bulmuş olacağım.
Karaköklü sayılar sonucu eğer, bakın düzensiz devir. Yani her basamağı farklıysa, yani pi gibi. İleride lisede göreceğiniz siz E sayısı gibi logaritmada kullanılan bir sayı gibi. Bunlara irrasyonel sayı, yani kök dışına çıkamayan sayı diyoruz biz. İrrasyonel sayılar. Örnek kök 2, 1, 4, 2 düzensiz gitmektedir şeklinde devam edelim. Kök 3, 1.7 şeklinde devam etmektedir. Kök 2 ve kök 3 irrasyonel sayıdır. Ancak kök 4 2 ve kök 25 5 olduğundan bu sayılar tam kare rasyonel sayılar diyoruz. Aşağıdaki sayıların irrasyonel olmama durumunu inceleyelim. 12, 4 çarpı 3'ten 4, 2 diye çıkar. 2 kök 3. İrrasyonel sayıdır. 48, 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. O da bir irrasyonel sayı. Çünkü kök 3'ten dolayı bir irrasyonel sayıdır. 81, 8'in karesidir. O zaman bir tam sayıdır. 45, 9 çarpı 5'ten 3 kök 5. O da bir irrasyonel sayıdır. Şimdi bakalım. Kare ve karekök. 1, karekökü 1, kare 4, karekökü 2, 9, karekök 3, 16, 4, 25, 5, 36, 6, 100'e kadar biz buna ne diyoruz? Tam kare sayılar diyoruz. Biraz espri yapalım arkadaşlara. Ne diyoruz burada? Bizim matematik öğretmeninde bir anlam yok diyor, anlamıyorum diyor. Geçen gün 3 artı 10 demişti, bugün de 4, 6, 10 diye şeklinde bir ders arası espri yapalım dedik. Şimdi matematikte bir problem en az 3 değişik yöntem çözümü vardır. Önemli olan siz bu kuralı iyi bilmenizdir. Buradaki kurallardan biri buydu. Şimdi karaköklü sayılarda kurallar. Karaköklü sayılarda ben her zaman söylemişimdir. Matematik üslü sayılar, karaköklü sayılar, cebirsel ifade dediğimiz çarpanlara ayırma, bir de problem çözmektir. Bunu çok iyi sağlam yaparsak, biraz da az beynimizi kullanırsak matematikte çözemeyeceğimiz soru yoktur. Tabi bununla ilgili biraz da çok fazla alıştırma yapmak lazım. Ama önce kuralları bilmek zorundayız. Yani ben neyi biliyorum ben? Kuramsal düşünce dediğimiz bilgiyi kullanabilme tekniği. Ama bilgiye ben ne yapmak zorundayım? Çok iyi sahip olmak zorundayım. Bilgim çok kuvvetliyse matematiğimde o derece ne olacaktır? Çok iyi olacaktır. Bakalım karaköklerde çarpma işlemine bakıyorum ben.
Karekök sayılar çarpılırken katsayılar çarpma katsayı olarak yazılır. Karekök iki sayı tek karekök içinde yazılarak çarpılır ve çarpıma yazılır. Mesela x çarpı kök a, y çarpı kök b. Bakın tam sayıları çarpıyorum. Karekök içindeki sayıları ayrı çarpıyorum. Dikkatinizi çekti mi? Karekök dışındaki sayıları ayrı çarpıyorum. Kök içindeki, yani her tür kendi içerisinde çarpılır. Hani ilkokul birden itibaren öğretmişler öğretmenlerimiz, elma ile armut toplanmaz diye. Demek ki bunlar köklü sayılar kendi içinde işlem yapacak, tam sayılar kendi içerisinde işlem yapacak. Buna ne yapmak zorundayız? Burada çok dikkat etmek zorundayız. Örnek. 3 kök 2, 7 kök 18'den. Bakın tam sayıları çarpı. 3 çarpı 7'den 2 çarpı 18, burası 21. Dışarısı içerisinde ne yapacaktır? 36. Kök 36'dan 6 gelecektir. O zaman 21 çarpı 6 benim sonuç 126'yı bulmuş olacak. Toplama işlemi, karekök sayılar toplamı, katsayıların toplamı, katsayı dediğim olay mavi olanlarda dikkat ederseniz burada katsayı kök yani ortak bizim A baktığımız zaman x artı y karekök A diye pratik olarak düşünebilirsiniz. Örnek yapacaksam 3 kök 2 ile 7 kök 2 topladım. Yani şeye benziyor biz. Normal 6. sınıftan itibaren başlıyoruz ya. 3 tane A, 7 tane A ne yapar? 10 tane A yapar. Onun gibi. Yani kök 2'yi sanki bir sembol gibi düşünün ama kendi içerisinde bir sayı. 8. sınıfta ayrı bir kavram. 3 kök 2, 7 kök 2 daha, 3, 7 daha ne yapacaktır? 10 tane kök 2 olacak. Sayılarda çıkarma işlemi, karekök sayıları çıkarma işlemi. Karekök sayılar toplanırken katsayıların toplamı ortak kareköke katsayı olarak yazılır. Mesela yine 3 tane elmadan 2 tane elma çıkarsa bir tane elma kalır. Onun gibi. Burada ortak olan kök A. Katsayıları çıkarıyorum. Kök A yine olduğu gibi, burada olduğu gibi görüyorsunuz, yazılıyor. Örneğimize bakarsak, örneği en güzel pekiştirme olayıdır. 12 kök 3 eksi 2 kök 3'ten 12 eksi 2 kök 2 olacaktır. Yani 12'den 2 çıktı. 10 kök 3 olacaktır. Evet.
Burada kaynak matematik KP.net'te örnek soru çözümleri, buradan ben yararlandığım sitelerde size söylemiş oldum. Şimdi bakalım. 51-84 sayısı içindeki hangisine eşittir? Yani 4 basamak bir sayının karekökünü ben nasıl bulurum? Bakacak olursak şimdi her şeyden önce bakın sonu 2 ile olacak. 51 51'e bakarsam ben şimdi bunu işlem yapacak olursak çözüme bakacağım. Şimdi bir sayının karekökü bulmam için o sayıyı çarpanlara ayıracağım. Çarpanlara ayırma işlemi bir sayıyı asal sayının çarpımı şeklinde yazmaktır. Bu çok önemli bilgi çünkü kuramsal bilgi için çarpım. Mesela burada baktığınız gibi 2'ye böldüm. Her sefer 2'ye böldüm ama her seferinde bunlardan kaç alacağım? 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 4, 8, 9, 72. Bakacağız şimdi. Buradan 72 oldu görünüyor. Bakın buradan 2. Bunları çarpıyorum. 2, 2 daha 4, 8. Çünkü kök olduğu için bu üstleri almayacağım ben. Tabanları çarpıyorum. 2 kere 2, 4, 8, 24, 3 çarpı 24, 72 benim aradığım cevap olacaktır. Bakın göreceksiniz. Evet. Hangisi irrasyonel sayıdır? Kök 9, 3. Bu 4 bölü 3. Bir rasyonel sayı. Ben irrasyonel, kök dışına çıkamayan sayı. 25, 5. Kök 50 nedir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2 cevabımız D şıkkı. Bakın çözüme. A buradan AB şeklinde ifade edilemeyen sayı irrasyonel sayı denir. Kök içerisinde tam kare olmayan irrasyonel sayıdır. Rasyonel baktığımız zaman bakın bu rasyonel, bu da rasyonel, bu da rasyonel ama bu irrasyonel. Cevabımız ne olacaktır o zaman benim? Ne olacak? Gördüğünüz gibi olacaktır. Evet. Aşağıdaki ilişkide hangisi yanlıştır? 20 eşittir 5 çarpı 4'ten 2 kök 5. Ben her zaman pratik olarak içindeki bir sayının tam kare olması için 2 kök 5, 3 kök 10, 55 kök 2, bu 4 çarpı 10'dan 2 kök 5 olması lazım. Yine birlikte inceleyelim örnekleri. Seçenekleri tek tek incelersek bakın. Bunları derslerde zaten bol bol işlemiştik. Tekrar mahiyetinde gördüğünüz gibi olmuş olacak. Hangisi 3 kök 2 eşit olamaz? Bu tip sorularda ben 3 kök içindeki 3'ü 9 olarak içeri sokarsam kök 18 olacaktır. Kök 18 var. Ondan sonra bu da olabilir ama bu 6'yı içeri sokalım. 36. 36. 6'yı 2'ye bölelim. 3. 3'ü içeri soktuk. 18 demek cevabımız C olacaktır. Yine birlikte inceleyelim şimdi. Çözüme bakarsak. Tek tek inceleyelim. Tek tek incelediğimiz zaman bakın bunların her biri C şıkkı olduğunu göreceğiz. Hangisi diğerlerinden büyüktür? Evet, kareköklü işlemlerde bu gibi sorularda yine hepsini içeri atmakta daha yarar vardı. 9'u 3'ü 9 olarak içeri atacağım. 9 kere 2 kök 18. Yani aynı birim olmak zorunda. 25, 5'i 25 olarak içeri sokacağım. 75 olacak. Birlikte şimdi çözümü birlikte inceleyelim. Kök içeri büyük olan sayı diğerlerinden büyüktür. Bakalım. Gördüğünüz gibi hepsini tek tek içeri sokuyoruz. Ondan sonra kökten diğerlerinden büyüktür. Cevap bu. Evet. Bakalım diğerine. Bu en güzel şey bizim başardığımızdır. Farklı kaynaklardan bizim bakın şunu söylemek istiyorum. Biz geçen bir ay önce gittik kitapçılardan bir sürü kitaplar aldık. Bu ders kaynaklarını ben size anlatıyorum ama en önemlisi oradan bütün soruların tek tek konuyla ilgili çözerken ben size dediğim gibi bir üniteyi baştan başa mesela karekökü bitirmeyin. Daha önce işte söylemişimdir. Aldığınız yeni bir kitabı önce ilk baştan ekok, ebok varsa oradan bir test, sonra diğer ikinci bir üniteden bir test, üslü sayılardan bir test, karekökten, olasılıktan bir test, bütün konulardan birer test çözerek gelirseniz böylelikle tekrar en baştan tekrar ederseniz sarmal şeklinde bu olayı daha iyi ne yapmış, özümlemiş olur. Ama kitaba başlıyorsun, bütün kitaptaki karekök sayıları bitirince ne oluyor? Siz üssü çözüyorsunuz. Ne olacak bu sefer? Hayda, karekök unutuluyor. 3 hafta sonra olmaz. Her seferinde ne yapacaksınız? Kitaptan eğer çok sıkıcı geliyorsa bir testin hepsini bitirmeyin. Test 10 soru, 20 soruluksa 10, her testten 10 soru, 10 soru, 10 soru ama günde mesela 100 soru matematikten böyle bitirin. Kaldığınız yerden bu ne yapacaktır? Hem size tekrar dediğimiz olay nedir? Öğrenmedeki tam öğrenmeyi gerçekleştirecektir. Şimdilik bu konu için hoşça kalın.